Hepinize merhaba YouTube. Türkiye'nin en uygun TikTok hizmetlerini sağlayan site olan sosyalmedyam.com hakkında sizlere bilgi vereceğim. Sitenin linki videonun açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Siteye kayıt olup direkt sipariş geçebiliyorsunuz. Şimdi bu kategori bölümünden arkadaşlar TikTok takipçi bölümüne geldim. Görmüş olduğunuz gibi 24 liradan 1000 takipçi 24 liraya tekabül ediyor arkadaşlar. <clears throat> 10.000 TikTok takipçi de 240 liraya tekabül etmekte. Bu servisin arkadaşlar günlük hızı neredeyse 2000'e yakınmış. Bunun yanında da arkadaşlar 46-30 numaralı servise baktığımızda günlük hızı 50.000 gözüküyor. Bunun fiyatı ise 39 lira 77 kuruştan başlıyormuş. Bunun yanında da arkadaşlar TikTok beğeniye bakacak olursak 0.39 kuruştan başlıyor. Yani 1000 TikTok beğeni 39 kuruş. İzlenmeye bakacak olursak 33.57 numaralı servis arkadaşlar 0.26 kuruştan <clears throat> sizlere sunulmakta. Şöyle size bir örnek gösterecek olursam 100.000 TikTok izlenme şu an arkadaşlar 26 lira 34 kuruşa tekabül etmekte. Bakiye eklemek için de bu üst menüden bakiye ekle kısmına gelip kart, IBAN veya kripto şeklinde bakiye ekleyebiliyorsunuz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.